Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taner. Bugün ee, Skywars oynuyoruz. Skywars'un yedinci bölümündeyiz. Ee, inşallah kazanırım. Yanında Kayra ya da benzeri kişiler yok. Tek oynuyorum. Şunu şuraya atalım. Şunu giyelim. Şu o güzel kılıç çıktı. Şunu bırak. Tamam. O set de güzel. Tamam. Tamam, set de güzel. Şunu ikiye al. Şunu, şunu al. Tamam. İnşallah rahat bir şekilde ortaya gidebildim. Aa! Aa! Kıçıma şaplak attılar. Şöyle şöyle. Hop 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 hop. Kesin, tamam. Abi şu an saklamam gerekiyor bir yere. Abi şunu at. Tamam. Şöyle full diamond set. Tamam, güzel. Güzel başladık oyuna. Ortadaki chestleri kimse kapmadıysa çok iyi. Yine. Abi kapmış ya. Abi kapmamış. Siktir. Adam zehir attı, zehir attı. Hayır hayır, zehir attı. Bana ne, bana ne, bana ne. Abi git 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 git. Aa git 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 git. Az siktir ya, kendim aşağı atladım. Abi ya of. Çok iyi başlamıştım ya. Orada adam gelmemişseydi adamı kesmiştim şöyle. Neyse, bu en sevdiğim map. <coughs> Ya bence <clears throat> her bir videoda konum olsun. Öyle konulardan konuşayım. Siz konuları yani e, ne konuşmamı isterseniz onları falan yazarsanız sevinirim. Of, beynim gitti. Şöyle şuraya gidelim. Şurayı çok seviyorum. Havadan biliyorum. Siktir, siktir. Ananı siktir.
Abi ya bu ne ya? Üf, bir gelsem ya. Bir gelsem ya. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 başlıyoruz. Başlıyoruz şimdi, başlıyoruz. Tamam. Tamam. Dokuz. Bu arada arkadaşlar tek komut bloğuyla neler yapılır e, videosu istiyorsanız falan. Onları da yorum, ne istiyorsanız yorumlara yazın, tamam. Ha bu arada daha çok Skywars videosu istiyorsanız onu da ne yapmayı unutmuyoruz, beğenmeyi unutmuyoruz. İki, üç. Şu adama gitsem mi gitmesem? Ama okum yok. Şu adam bak. Gözümde şu an. Ama beni bulacak. Bu neymiş? Zehir. Az kalsın kendime zehir basacaktım. Abi. Abi yeter ama ya. Yeter. Bir kazanamıyorum ya. Bu nedir? yedi bölümdür kazanamıyorum. Abi bu, bunu kazanamazsam ya. En azından diğerini kazanayım. Oynamayı bilmiyorum. Bakayım, bir tane çıkmadı. Abi chestplate yok. Neyse chestplate olmadan da yaparız. Bak bu map güzel içimden diyordum. Oradaki adam beni uyuz etti hop. Sen gelince biteceksin orada. Golden Apple mı yedin lan sen? Golden Apple mı yedin lan sen? O benim Golden Apple'ım. Bak o benim Golden Apple'ımdı. Niye yiyorsun? Hop adam buradan atlarsa tutar. Bak son map'i oynuyorum. Bu map'te kazanıyordum. İnşallah bu map'te kazanabilirim. Ee, şunu al, şunu al, şunu al. Bir, tamam.
Şöyle. Şunu şurada kalsın. Şunu çal. Şunu da al. Bu arada arkadaşlar e, ekipman vlog istiyorsanız maalesef yorumlara yazınız. Ama bana hap mı attı? Şuradaki adam bak. Şuraya bir gideyim. Gidebilirsem. Siktir. Siktir, adamın oku çıktı. Oo, oo, ölüyorum, ölüyorum. Yeah, hiç ölüyorum. Oley, öldüm. Oo, öldüm. Neyse arkadaşlar, ee, dur hap çekeyim de orada. <coughs> Arkadaşlar neyse, ee, bugün bu kadar. E, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz lütfen dislike atmayınız. Ee, kanala abone olmayı ve ee, yorum atmayı unutmayın. Ve de ekip, ekipman videosu istiyorsanız, abi video bitirişini bilmiyorum. Ekipman videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Daha çok e, Skywars videosu gelmesini istiyorsanız beğenin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.